Kısırlaştır aşıla, yerinde yaşa. Susma, haykır, katliama hayır. Hayvanlara adalet, ölüme hayır. Hayvanlara adalet, ölüme hayır. Hayvanlara adalet, ölüme hayır.
Susma, haykır, itlafa hayır.
Susma, haykır, katliama hayır.
Sizce gerçekten tek mesele köpek sorunu mu? Süratle katledilen hayvanlar, yok edilen doğa, ülkemiz ve dünya üzerinde geri dönülemez yaralar açmaya devam etmekteyiz. Vicdanlarda derin izler bırakılmakta. Ülke gündemine de oturan ve sokak hayvanları olarak adlandırılan canlarımıza yönelik meclise getirilecek yeni yasa düzenlemesine dikkat ve tepki vermektir. Daha çok hayvanımız ve yaşadıkları doğa üzerine yoğunlaştığımız bugünlerde çıkan haberleri ve yeni yasa teklifi önerisi hakkındaki duyumları endişeyle takip etmekteyiz. Bakıma muhtaç ve saldırgan olan hayvanları ayrı koyarak tüm sokak hayvanlarının toplatıp barınaklara konulması ve yok edilmesi, yani itlaf edilmesi ayyuka çıkmış, yüksek sesle kamuoyunda söylenir hale gelmiştir.
Öldüren değil, yaşatan yasa. Öldüren değil, yaşatan yasa.